Koynuma. Acaba arpej atsam? Odam kireçtir benim, yüzüm güneştir benim. Odam kireçtir benim, yüzüm güneştir benim. Soyun da gir koynuma, kerim ilaçtır benim. Soyun da gir koynuma, kerim ilaçtır benim. Odam kireç tutmuyor, tuzunu katmayınca.
Kumunu, kumu değil mi?
Tuzunu yazıyor burada. Odam kireç tutmuyor. Zülfü Livaneli'nin direkt bu.
Aha.
Bak. Değil mi? Sevda baştan gitmiyor. Soyunup yatmayınca değil mi? İşte parçayı bilmediğim için direkt okuduğumu söylemek zorunda kalıyorum. Okuduğumu da bazen yanlış görebiliyorum. Gözlükle bile zor görüyorum. Oy lümüne, lümüne mi?
Oylımı
Lümüne değil, burada lümüne yazıyor. İşte sen parçaya hakimsin, ben değilim.
canımı eyleme, oylımı
Oy lümüne,
canımı eyleme.
can lümüne, can lümüne, lümüne diyor. Değil mi? Baba ben derviş miyim? Hırkamı giymiş miyim? Ben sevdim. Ya bence bu şarkı ya biz ileriki zamanlarda ancak uyum sağlayabiliriz. Kendimizi daha geliştirmemiz lazım bunlar için. Biz daha kolay çalabileceğimiz bir şeylere bakalım.
Aynı böyleydi değil mi? Soldaki benimki.
Tabii tabii benimki zaten çekirdek var. Limon atıyorum ya.
Ne çalalım?
Karaman akşamı.
Yani işte önceden hazırlık yapmamız lazım.
Bak mesela bunu çalabilseydin bu güzel olurdu. Çalabiliyor musun bunu?
Hangisi?
Duydum ki bensiz yaralı gibi. Duydum ki bensiz yaralı gibisin. Ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin. Kanadı kırılmış kuşlar gibisin. Beni bırakıp gittin böyle çekersin. Olmuyor, olmuyor değil mi? İşte bak, benim bildiğim parçaları sen uyum sağlayamıyorsun. Senin bildiğin parçaları da ben bilmiyorum. Ortada buluşamıyoruz. Aslında bu senin sevdiğin tarz özgün bir parça ama sen bunu çalışmamışsın.
Kendi de bakıyor.
Ben hiç çalışmam.